Merhaba arkadaşlar, doğadayız ve bugün su teresi otunu sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar küçük su birikintileri akıntılı ve temiz olacak ama onların bulunduğu yerlerde yetişen ve bahçe teresiyle e, birçok özelliği benzer olan işte kalp gibi yaprakları, e, aynı zamanda hafif e, acımsı yapısıyla doğada bulunan bir bitki. E, siz de şu şekilde akan bir e, su kaynağı bulursanız eğer, ki bu e, küçük dereler olacak ve e, temiz akar durumda olacak. Bu gibi yerlerde mutlaka bu su teresi bitkisi yetişme olasılığı fazla. İşte burada da e, yetişmiş durumda görüyorsunuz. Hemen bundan birkaç tane alıp çok da köküne zarar vermeden şu yaprak kısımlarını alıp e, tüketebilirsiniz. Şifalı özellikleri var arkadaşlar. Tere bitkisinin e, bildiğiniz üzere akciğer üzerinde çok olumlu etkileri var. İşte bu bahçe teresi de aynı şekilde arkadaşlar e, toplanıp güzelce yıkanıp ve çiğ olarak tüketildiğinde e, akciğerler üzerinde nefes almayla ilgili olumlu bir etki gösterir. Evet, burada da yeni yeni yetişmeye başlıyor. Hemen e, akar durumda olan şurası bir çeşme, hemen gösterelim arkadaşlar. Bu çeşme kaynak çeşme. E, yol e, yapıp aktığı güzergahın hemen kenarından itibaren aşağılara kadar bu bitkinin, e, tere otunun, su teresi bitkisinin yapraklarını görmek mümkün. İşte doğada Rabbimizin bize ücretsiz olarak sunduğu, toplayıp hem lezzetli bir e, yiyecek olarak kullanabileceğimiz hem de şifalı özelliklerinden faydalanabileceğimiz su teresi otu. Evet arkadaşlar, bu bitkimizden biraz topladık, birkaç parça. Bunu güzelce yıkadıktan sonra e, burası dediğimiz gibi kaynak bir su akıntısı. Şurada da hemen gösterelim. Yine bayağı bir gelişmiş suyun aktığı yol üzerinde e, su teresi bitkisinin yaprakları. Şimdi arkadaşlar bunu güzelce yıkadıktan sonra e, yiyip tadına bakacağız ve sizlere tadının nasıl olduğunu söyleyeceğiz. Evet, şimdi yiyoruz. Arkadaşlar, evet, bahçe teresiyle aynı aromada, yani hafif acımsı aromatik bir yapısı var ancak biraz daha acı. Bu da demek oluyor ki bu bitkinin özellikle arkadaşlar e, içerisindeki şifalı etkili maddeleri kısmen daha fazla olduğu. Evet, şu e, çeşmenin aktığı yolun üzerindeki su teresi bitkisinin görüntülerini de gösterelim.